Didim Çamlık'tan herkese merhaba. Marina'ya sekiz yüz metre, Amfitiyatroya dokuz yüz metre, iki yüz kırk iki metre arsa içine inşa olmuş dört artı bir, iki teraslı, iki büyük balkonlu, iki de normal balkonlu, havuzlu, denize sekiz yüz metre mesafede. Pencerelerimizde elektrikli panjurlu. Detaylı şekilde incelemeye çalışalım. Araç park yerimiz. Havuzumuz kendimize ait. Bakın tam müstakil burası. Havuzumuz dört bir tarafı ağaçlık ve yeşillik. Böyle büyük bir havuz. Böyle bir villa. Etrafı da yeşillik. Kuş sesleri içinde hayatımı yaşamak istiyorum. Denize yakın olsun, güzel bir konumda, lokasyonda olsun diyorsanız işte size bir fırsat. on iki milyon bu villamızın fiyatı. Şunu belirtmek isterim. Site içindeki villalar bugün, eski site içindeki villalar ne kadar? Burası mükemmel bir villa. Kış bahçesine çıkış merdivenimiz ve salonumuza, mutfağımıza merdivenimiz. Ben şimdi şöyle bir etrafı ilk önce tanıtıp göstermeye çalışacağım sizlere. Mutfağımızdan çıkışımızda bir balkonumuz. İçeride göstereceğim. Alt tarafında bir depomuz. Dört bir tarafı da böyle bir çiçekler, ağaçlar bu şekilde. Şimdi villamızın içini geçelim. Villamızın içini tanımaya çalışalım artık. Dört basamaklı bir merdivenden sonra villamızın içine girelim. Tanımaya çalışalım şimdi. seksen metre oturum tabanlı. seksen metre balkonlar haricinde. Balkonlar haricinde artık siz hesap edin. iki yüz kırk iki metre arsa, seksen metre tabana oturmuş, içi tamamıyla yenilenmiş, bütün eşyalar sıfır ayarında sıfır, böyle geniş salon ve L şeklinde böyle bir mutfak, yerlerde seramikler de değişmiş altmışa yüz yirmi, üst katlarda laminatları da Çamsan marka kaliteli bir malzeme kullanılmış. Gelip yerinde kesinlikle görmenizi isterim. Full eşyalı, yeni tamamıyla yenilenmiş, bütün eş, beyaz eşyalarda yeni bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, klimalar, Böyle set takımlarımız, böyle bir balkonumuz da mevcut bu yerde. Çamlık bölgesinde yirmi beş otuz yaşındaki villaları bugün ne kadar para istiyorlar? Burası tam müstakil. Denize sekiz yüz metre. Bu şekilde kullanışlı büyük bir villa. Büyük bir villa. Televizyonlar, kamera sistemlerin cihazları aktif durumda şu anda. Ve böyle bir cam balkonlu kış bahçesi sizi bekliyor bu yerde. Yani şunu demek istiyorum artık. Bu yerde arsa paraları. Yani arsa. Bugün Çamlık'ta iki yüz kırk metre arsayı bulma şansınız yok. Olsa dahi on milyona yok. Ben size full eşyalı, tam müstakil dört artı bir, böyle kış bahçeli, havuzlu, denizi sekiz yüz metre mesafede bir villa tanıtmaya çalışıyorum. Bu, bu bir fırsat işte. Bu bir fırsat. Acil satılık olduğu için, acil satılık olduğu için şu anda bu fiyata. Bu fiyata. Gel, hemen özel eşyalarını getir, yaşamaya bak. Villamızın alt katında ne var? Ki kapımızın arkasında lavabomuz, L şeklinde büyük bir mutfağımız, arkasında balkonumuz, geniş böyle bir salonumuz, böyle bir kış bahçeli, bütün yorgunluğunu dindirebileceğimiz böyle bir alanımız, kamera sistemlerimiz, televizyonlarımız, beyaz eşyalarımız, tam güzel bir villamız. Şimdi bir üst kata çıkalım. Bir üst kata çıktığımızda böyle bir karşımızda dolabımız. Bu yerde de küçük bir balkonumuz var mevcut. Onu açmaya gerek yok. Balkon çok. Her taraf balkon. Her odasından da bir balkona çıkış yerimiz var. Bu yatak odamız. Bu yerden de iki kapıdan, iki kapımızdan da böyle büyük bir balkon. Şahane yani bakın. İstenirse burası cam balkona çevrilebilir ama gerek de yok yani. Konum çok önemli. Konum o kadar güzel yerde ki. Yani ben sakin, kuş sesleri içinde bir hayatımı geçirmek istiyorum. Doğa içinde yaşamak istiyorum diyorsanız Çamlık'ta bu bölge zaten en iyi bölge. Marina'ya yakın. Marina'ya yakın. Güzel bir yaşam sizi bekliyor bu yerde. Buradan da böyle yatak odasına çıkan, oradan da göstermeye çalışacağım. Bir kapımız da mevcut o yerde. Burası çocuk odası. Bu yerde yine bir yatak odamız. Dolaplarımız falan hepsi mevcut.
Her odasından küçük veya büyük bir balkonumuz mevcut. Her odasında. Bu da ortak kullanımlı banyomuz. Gayet rahat, geniş. Yani duşakabini olduğu yerler geniş. İçinde sandalyesini varıncaya kadar var. Rahat, kullanışlı. Bu da bizim büyük bir yatak odamız. Full eşyalı. Tekrar ediyorum. Full eşyalı, eksiksiz, hatta fazlasıyla eşyalı. Şahane bir villa tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Şimdi gidelim bir üst katı tanımaya çalışalım artık. Bir üst kata çıktığımızda yine bu yerde de bir balkonumuz mevcut. Tek tek açmaya da gerek yok. Böyle bir elbise dolabımız. Klimamız da yeni göstermiş olduğum gibi. Yatak odası. Bu yerde de ebeveyn banyosu gibi burası. Çamaşır makine yerimiz. Lavabomuz. Burası da çok önemli. Yani çamaşır kurutabileceğimiz bir alanımız. Yani eşyamızı koyabileceğimiz bir alanımız. Çünkü yer kıymetli, değerli. Yani tutup da ön taraftaki yerde çamaşır kurutam- kurutamazsınız. Bu yer kullanışlı bir villa. Kullanışlı. Şunu da söylemiş olayım. Çatılar kesinlikle sandviç panel, panel değildir. Komple betonarme yapılmış. Bir damla dahi böyle bakın akıntı, sızıntı asla yok. Terasımızın üzeri kapalı. Güneş enerjisi yeni. Onu da baştan söylemedim. Güneş enerjisi yeni. Böyle bir barbekümüz. Uygun olmayan yerlerin videosunu çekmiyorum. Beni izleyen kıymetli değerli takipçilerim bilir. Alışveriş yapanlar da bilir. Çok kişiye ev sahibi yaptık. Arsa, ev, daire, villa. Kesinlikle şuna emin olun. Bu konumda, lokasyonda on iki milyona tam müstakil villa bulmak neredeyse imkansız. İmkansız. Bu yerden amfiteyatronun olduğu yere dokuz yüz, marinaya sekiz yüz metre mesafede. Bunu dikkate almanızı isterim. En iyi konumda, lokasyonda, doğa içinde, denize yakın, tam müstakil bir villa tanıtmaya çalıştım sizlere. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman güzel fırsatlar sizi tanıtıp ve sunmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.